Merhaba arkadaşlar, bugün 12. sınıf matematik ders kitabı Tutku Yayınları'nın soru çözümlerini göstereceğim. Sayfa 55. Buradan başlayalım. Şimdi bu ilk soruya bakalım. Aşağıdaki denklemlerin çözüm kümelerini istemiş bizden. Bu arada buradaki cevapları yazdım. Eğer yanlış çıkarsa falan düzeltelim diye. Hani bakayım diye. Neyse, buradan logaritma, bu bir üstel fonksiyon. Bunu logaritmaya çevireceğiz aslında. X artı 1. Burası 2 ne oluyor? Logaritma diye buraya geçiyor. Logaritma 2 tabanında 7 diye geçiyor. Sonra buradaki 1'i de buraya atıyoruz. X eşittir logaritma 2 tabanında 7 eksi 1 oluyor. O yüzden cevap bu. Şimdi buraya bakalım. Burada nasıl olacak? Buradaki soldaki yaptığımız gibi yapacağız. 4 logaritma 4 tabanında diye geçecek. 2x eksi 1 eşittir logaritma 4 tabanında 1 bölü 2. Şimdi buradan ne yapalım? Şuraya devam edeyim. 2x eksi 1 eşittir. Logaritma 4 nasıl yazabilirim şuradaki 4'ü? 2'nin karesi diye. Logaritma 2'nin karesi 1 bölü 2'yi de 2 üzeri eksi 1 diye yazabilirim. Buradaki öne düşüyorlardı. Yani bu ne oluyor? Eksi 1 olacaktı. Buradaki tabanda 2 var ya, onun üzerinde de 2 var. O da alta düşüyor. Yani logaritma 2 tabanında 2 oluyor tekrar. Sonra eksi 1 bölü 2 kalıyor burada. Burası zaten 1. Eksi 1 bölü 2 eşittir 2x eksi 1. Buradaki 1 artı 1 diye geçecek buraya. 2x eşittir eksi 1 bölü 2 artı 1. Buradan yapalım şurayı. Ne olacak? 2, 2 kere 1, 2, 1 de çıkar 1. 1 bölü 2 eşittir 2x. Burada çarpma olarak geçecek. Yani 1 bölü 4 oluyor. O yüzden cevabımız 1 bölü 4. Buraya bakalım. Şimdi bak, böyle sorularda ne yapıyoruz? 2 üzeri x yerine mesela bir sayı, bir şey yazacağız. Ne yazalım? A yazalım. Bu 4 üzeri x nedir? 2 üzeri x'in aslında karesidir, değil mi? O yüzden biz buraya a kare yazıyoruz. Eksi, bu zaten buraya a demiştik. A eksi 6 eşittir 0 olacak. Şimdi bak, burayı çarpanlarına ayıralım. 3'e 2 diye ayırdığımızda mesela burası eksi 3 olacak. Burası artı 2. Burası a, a. Buradan ne geliyor? A eşittir 3 geliyor. A buradan eksi 2 geliyor. Ancak hani logaritma zaten eksi 2 olamaz. O yüzden eksi 2'yi almayacağız. Sadece 3'ü alacağız. Biz A yerine A eşittir 3'müş. A yerine ne yazmıştık? 2 üzeri x. Yani 2 üzeri x eşittir 3 olacak. Şimdi buradan da ne yapacağız? Logaritma diye göndereceğiz. X eşittir logaritma 2 tabanında 3 olacak. O yüzden cevabımız budur. Çözüm kümesi aslında budur. Şimdi buraya bakalım. Bak burada ne yapabiliriz? E üzeri x'e bir harf verelim. Mesela A diyelim. Buradan aynısını yapacağız buradaki gibi. Şimdi A eksi eksi bak A eksi 6 e üzeri eksi x. Burada eksi x var ya, o ne yapıyordu? 1 bölü hani 6 pardon 6 bölü eksi x olarak olacak şekilde yapacak, değil mi? Ters çevireceğiz orada. O yüzden yapalım. Şurası eksi 6 bölü a eksi 1. Şimdi buradan hepsinin paydalarını eşitliyoruz aslında. Burayı a ile çarpacağız. Burayı da a ile çarpacağız. Burası ne oluyor mesela? A kare Eksi şurayı yaptık. A geliyor. Buradan eksi 6 geliyor. Eşittir. Bölü paydasında A var. Ancak bu A'yı biz karşıya götürdük. Sıfırla çarptık mesela. O yüzden 0 geliyor. Şimdi buradan yeniden çarpanlarını ayıralım. 3 ile 2. Burası eksi 3 olacak. Burası artı 2 olacak. Şuraya devam edelim. Burası eksi 3, burası 2. Şimdi A buradan ne geliyor o zaman? 3 gelecek. A buradan eksi 2 gelecek. Ancak biz eksi 2 almayacağız yukarıdaki gibi. Çünkü eksi 2, hani logaritma eksi 2 eksili sayı olamazdı. Şimdi biz neye A demiştik? E üzeri x'e. E üzeri x eşittir A'ydı. A'yı da 3 bulmuştuk. Yazalım. Şimdi E ne olacak? Logaritma diye geçecek karşıya. O yüzden logaritma E tabanında 3 olacak. Şimdi logaritma E tabanında nedir? Doğal fonksiyondur. Yani ln 3 diye yazacağız. Bu yüzden de cevap x eşittir ln 3 diye bulacağız. Şimdi buraya bakalım bu sorular. Logaritma 2 tabanında 3 üzeri, pardon, 3x eksi 2. Şimdi burada ne yapalım? Dıştan başlıyoruz. Bu 2 buraya üstüne geçecek. Yani 3x eksi 2 eşittir 2 üzeri 5 olacak. Bunları zaten sizin bilmeniz lazım. Hani diğer konularda öğrendiniz. 2 üzeri 5 nedir? 32'dir. Şimdi 3x eksi 2 eşittir 32. Burada eksi 2 var. Buraya artı 2 gelecek. 3x ne oldu buradan? 34. 3x eşittir 34 ise x buradan ne gelecek? 34 bölü 3. O yüzden böyle oldu. Şu soruya bakalım. Pardon, şu şıkka bakalım. C şıkkı. Şimdi burada ne yapabiliriz? Buradaki e'yi logaritma diye karşısına atalım. 4 kalır burada. Logaritma e tabanında ne olur? X üzeri ln x olur değil mi? Şuradaki ln x'i önüne atabiliriz. Yani 4 eşittir logaritma e tabanında x çarpı ln x. Bu da aslında ln x değil midir? Evet. Yani ln x'in karesi eşittir 4'müş. Şimdi buradan karekökünü aldık. 2 eşittir ln x ya da ne olabilir? Veya 2 eksi 2 eşittir ln x olacaktır. Ama böyle bir şey olmayacağı için bunu sildik. Yani bu çözüm kümesi olmayacaktır. Şuradan bir bakalım logaritma. Şimdi ln x'i açıyorum. Logaritma e tabanında x eşittir 2 ise buradaki e'yi direkt üstüne atıyoruz. E'nin karesi eşittir x. Yani çözüm kümesi e'nin karesi. Şimdi şu soruya bakalım. Şuradaki şıkka. Buradaki logaritma 5, bu da logaritma 5 olduğu için mesela buradakileri almayabiliriz. Direkt yani görmezden gelebiliriz. X artı 3 eşittir x kare eksi x değil mi? Buradakileri hepsini buraya atalım. Eksi x eksi 3 diye gelecek. Burada 0 kalacak. X kare eksi 2x eksi 3. Şimdi bunları çarpanlarına ayıralım. Eksi 3 buradan burası 1 olacaktır. X buradan 3 gelebilir. X buradan ne gelebilir? Eksi 1 gelebilir. Bizim çözüm kümesi o yüzden 3 ile eksi 1. Şimdi buraya bakalım nasıl yapacağız. Logaritma 10 tabanında. Bunlar hepsi zaten 10'luk tabanda. Şunu sileyim.
Şimdi ne yapabiliriz? Burada tabanlar eşit. Artı işareti var. O zaman çarpma yapacağız değil mi? Logaritma 10 tabanında 4x eksi 6 çarpı x eşittir 1. Buradaki 10'u buraya üzerine atabiliriz yani. 10 üzeri 1 olacak. Şuradan bir çarpmayı da yapalım. 4x kare eksi 6x eşittir ne oldu? 10 üzeri 1'den 10 oldu. Buradaki 10'u buraya eksi olarak getirelim. 4x kare eksi 6x eşit eksi 10 eşittir 0. Şimdi buradan ne yapalım? Çarpanlarını ayıracağız. Bakalım nasıl ayırabiliriz? 5'e 2 yapsak. 2'ye 2 yapayım. Bir bekleyelim. Şimdi bak burada şöyle bir şey aklıma geldi. Çarpanlarını ayırmadan önce şey yapalım. Sadeleştirelim. 2 ile sadeleştirelim. 2x kare eksi 3x eksi 5 eşittir 0 ise mesela burası 5'e 1 diye ayrılır. Burası 2'ye 1. 2x 1x. Burada eksi 5, burası artı olacaktır. Şimdi buradan ne geliyor? X eşittir 5 bölü 2 geliyor. Buradan x eşittir eksi 1 geliyor. Ancak burada mesela ne oluyor? X şuradaki var ya, mesela bu x büyüktür sıfırdan olmalıydı. Ama burada eksi 1'i bulduk. Hani eksi 1 de zaten sıfırdan büyük değil. O yüzden eksi 1'i almayacağız. O yüzden cevabımız, yani denklemin kökü 5 bölü 2. Şimdi üçüncü sorulara bakalım. Şuradaki. Şuraya bakalım. Şimdi üstte yaptığımız gibi 3 üzeri x'e a diyelim. 9 üzeri x nedir? 3 üzeri x'in karesidir. O yüzden a kare eksi 3. Bak şimdi şurayı biraz ayırayım. Ne yapayım? Çarpanlarını açalım biraz. Yani şu 3 üzeri x karesi eksi 3 üzeri x çarpı 3. Şurayı açıyorum. Eksi 10. Şimdi biz ne dedik? 3 üzeri x a'ydı. A kare eksi 3a eksi 10 eşittir 0. 9 kere buradan ne yapalım? 5 kere pardon. 5 kere 2, 5 kere 2 yaptığımızda burası eksi, burası artı gelecektir. Burası AA olsun. A buradan ne geldi? 5 geldi. A buradan ne geldi? Eksi 2 geldi. Ama biz eksi 2'yi alamayacağız. Şimdi 3 üzeri x'i eşittir A. A'yı ne bulmuştuk? A'yı ne demiştik? 3 üzeri x demiştik. Ve A'yı 5 bulduğumuz için burayı 5'e eşitledik. Şimdi tamam. Şimdi bak burada ne yapalım? Logaritma diye geçireceğiz karşıya. X eşittir logaritma 3 tabanında 5 diye geçer. O yüzden cevap bu. Şimdi buraya bakalım. Burada ne yapabiliriz? Burada tabanlar eşit ve arada bölme işareti var. O yüzden, ay pardon, çıkarma işareti var. O yüzden böleceğiz. Ne yapalım? Logaritma 2 tabanında x eksi 1 bölü x eksi 2 değil mi? Eşittir 4. Şimdi bu 2 ne oluyordu? Karşıya geçiyordu. Sırtını alacaktı 4'ü. X eksi 1 eşittir x eksi 2 eşittir. Pardon, x eksi 1 bölü x eksi 2 eşittir. 2 üzeri 4'ten 16 gelecektir. Buradan içler dışlar çarpım yaptığımızda x eksi 1 eşittir 16 x eksi 32 olacak. Şimdi buradan ne yapalım? Buradaki 32'yi buraya artı 32 diye geçirelim. Burada eksi x olacaktır. Buradan ne geldi? 31 geldi.
Eşittir. Burası 15x geldi. Buradan 15x'i karşıya attığımızda 31 bölü 15 geldi cevap. O yüzden bu. Şimdi bakalım. Şimdi burada ne yapabiliriz? Burada az önceki sorularda yaptığımız gibi yapacağız. 4 üzeri x'e ben a diyorum tekrar. Buradaki ne oluyor? 16 üzeri x nedir? 4 üzeri x'in karesidir. O yüzden a kare artı a eksi 12 eşittir 0. 4 çarpı 3'ten yapacağız. Ancak birisi eksi olacak. Hangisi eksi olacak? Burası eksi olacak. Burası artı olacak. Şimdi a buradan eksi 4 geldi. O yüzden a'yı eksi 4'ü almıyoruz. A buradan 3 geldi. Şimdi a buradan 3 geldi. Biz a'ya ne demiştik? 4 üzeri x demiştik. Biz ne bulduk a'yı 3 diye. O yüzden böyle yaptık. Şimdi burayı 4'ü ne yapacağız? Logaritma 4 tabanında yazacağız. X eşittir. Logaritma 4 tabanında 3 olacak. O yüzden cevabımız bu. Şimdi bu soruya bakalım. Bu soruda ben şimdi başka sonuç buluyorum. Eğer mesela yanlış çözüm yapıyorsam siz bana söyleyin. Neydi onun adı? Yorumlarda yazın. Ona göre bir bakalım. Ben 7 bölü 2 bulmuyorum ama cevap anahtarı 7 bölü 2 diyor. Bir bakalım. Şimdi bak burada tabanlar eşit mi? Eşit. Toplama var mı? Var. O yüzden ne yapıyoruz? Çarpma yapıyoruz. Logaritma 5 tabanında x eksi 1 çarpı x eksi 3 eşittir 1. Değil mi? Şimdi buradaki 5'i ne yapıyoruz? Karşıya atıyoruz. Karşıya attığımızda 5 gelecek. Burada çarpma işlemi yapalım. X kare, şurada eksi 3x, burada eksi x, buradan ne geldi? Artı 3 geldi. Şimdi buradan ne yapalım? Burası eşitlik, tamam. Şimdi buradan x kare eksi 4x, burada eksi 5 geliyor. Buradan eksi 2 gelecek, 0, değil mi? Şimdi buradan ne yapabiliriz? Buradan ne de böyle çarpanlarını düzgün ayrılmadığı için deltadan yapacağız. Deltası kaç? B kare, yani 4'ün karesi 16 eksi 4 çarpı a, burası 1, 1'in a çarpı c eksi 2. Bu deltası 16 eksi 4 kere 2 8. Buradan artı 8 gelecek. Buradan ne geldi? 24 geldi. Şimdi bunu mesela bir kök, sonra delta değil mi? Deltayı ne bulduk? 24 bulduk. Şimdi köklerine nasıl ayırıyorduk? Eksi b artı eksi kök delta bölü 2. 2, 2 yaptık. Şimdi bakalım ne yapacağız? Eksi b yani 4 oluyor. Artı eksi kök delta 24'ü kök kare köküne bakalım. 24 2'ye böl 12, 2'ye böl 6, 2'ye böl 3, 3'e böl 1, yani ne geldi? 2 kök 6 geldi bölü 2. Buradan sadeleştirdiğimizde ne geldi? 2 artı eksi kök 6 geldi. Ben böyle buldum. Eğer siz mesela hani 7 bölü 2'yi bulduysanız yorumlara yazın. Ona göre ben de bakayım. Yanlış buldum yani. Ben yanlış buluyorum ama birkaç kişiye daha gösterdim. Onlar da hep böyle bulmuşlardı. O yüzden siz yazın, biz de öğrenelim.
Şu soruya bakalım. Ne yapacağız burada? Eşitlik vermiş değil mi? O yüzden dıştan başlayacağız. Buradaki 2 sırtını alacak buradaki 1'i. Ne olacak? 2 üzeri 1 diye geçecek. Yani bunu yazmıyorum şu anda. Söyleyerek yaptım. Şu anda 2 üzeri 1 diye geçti. Burada 2 kaldı. Yani 2 artı 2 çarpı logaritma 3 tabanında 2x eksi 1 eşittir 2 değil mi? Buradaki 2 eksi 2 diye geçecek. O yüzden bunlar 0 olacak. Şimdi burada 0 kaldı. Buradaki 2 çarpı da zaten bölüm olarak geçtiğinde değişmeyecek, 0 olacak. Yani logaritma 3 tabanında 2x eksi 1 eşittir 0. 3 üzeri 0, şimdi buradaki 3 ne olacak? 3 üzeri 0 diye olacak. Bunu sırtına aldığı için 3 üzeri 0. Yani burada 1 gelecek burası. 2 şuraya yazayım. 2x eksi 1 eşittir 1 gelecek. Burada artı 1 olarak geçecek. 2x eşittir 2 olacak. X buradan 1 gelecek. O yüzden cevabımız 1. Şimdi buradaki soruya bakalım ne yapacağız? Şurayı sileyim. Bakalım. Buradaki ne oluyor? Hepsi tabanlar eşit değil mi? Evet. Tabanlar eşit. Şuraya bir bakalım. Tabanlar eşit olduğu için artı veya eksili durumuna bakacağım. Burada eksi olduğu için yani bölmesini yapacağız. Bir de bu arada şunu şey yapalım. Şu 2 çarpı ya, bunu üzerine atalım. Yani logaritma x'in karesi olsun. Yani mesela önüne düşüyordu ya, biz de tam tersini yaptık. Yerine yazdık. Yani burada bölme işlemi yapacağız. Logaritma ne yapıyoruz? Çıkarma olduğu için bölme işlemi yapıyoruz. 8 bölü x'in karesi eşittir. Burada toplama olduğu için çarpma işlemi yapacağız. Logaritma x çarpı 1 bölü x'in karesi. Şimdi burada bunlar eşit, o yüzden görmezden gelebiliriz. Gitti mesela diyelim. 8 bölü x kare eşittir. Şuradan x'ten x 1 bölü x kareyi götürdüğümüzde burada sadece x 1 bölü x kaldı. 1 bölü x geldi. Şimdi buradaki x'ten buradaki x karenin sadece bir tanesini götürdüğümüzde x geldi. Yani 8 bölü x eşittir 1 geldi. X buradan ne geldi? 8 geldi. O yüzden cevabımız 8. Şimdi bu alttaki soruya bakalım. Alttaki soruda da aynı diğerleri gibi yapalım. Şimdi bakıyoruz. Ne oluyor? Tabanlar eşit değil mi? Şuradaki logaritmanın tabanları eşit. O yüzden artı veya eksi durumuna bakacağız. Burada artı olduğu için çarpma yapacağız. Yani logaritma 3 tabanında x çarpı 3x artı 2 eşittir 0 olacak. Şimdi buradaki 3 yeniden burayı 0'ı sırtına alacak mesela diyelim. Buradan çarpım işlemini de yapalım bu arada. Buradan x ile 3x'i çarp 3x kare artı 2x olur. 3 üzeri 0'dan 1 geldi. Şimdi burayı ne yapabiliriz? 3 üzeri x'in karesi artı 2x eksi 1 diye yaptığımızda 1, 1 bunları çarpanlarına ayıralım. Ne olacak? Burası 3'e 1 olsun. Geliyor mu? Evet. Yani buradan ne geldi? X buradan 1 bölü 3 geldi.
O yüzden cevabımız 1 bölü 3. Şimdi bak x eşittir eksi 1 geliyor. Buradaki eksi 1'i almıyoruz. O yüzden cevabımız 1 bölü 3. Bu arada neden almıyoruz mesela buradaki eksi 1'i? Çünkü şuradaki bak tanım neydi? Mesela logaritma a tabanında b diye bir şey olsun. Buradaki b'nin sıfırdan büyük olması gerekiyordu. Ama bak burada mesela eksi 1'i alırsak buradaki x'e hani buradaki tanıma uymayacak değil mi? O yüzden almıyoruz eksi 1'i. Hani o yüzden. Şimdi buraya bakalım. Şimdi tabanlar eşit değil mi? Ve burada ne yapalım? Direkt yani bu tabanları görmeden yapabiliriz yani. Görmezden gelebiliriz diyelim. X artı 1 küçüktür eksi 2x eksi 3. Yani işaret de değiştirmiyor bu arada. Hani pardon işaret diyorum. Yön değiştirmiyor buradaki aralarındaki şeyler. Küçüktür veya büyüktür işareti. Neden? Çünkü artan, azalan olduğunda bakacağız şimdi. Ne yapalım? Burası artı 2x oldu. Burası eksi 1 oldu. Burası 3x oldu. Burası eksi 4 oldu. Buradan ne geldi? X küçüktür eksi 4 bölü 3. Yani eksi sonsuzdan eksi 4 bölü 3 arasındadır diyebiliriz. Şimdi şuradaki ç'ye bakalım. Mutlak değer içinde vermiş bu arada. Mutlak değerde ne yapıyorduk? Eksilisini ve artılısını yazıyorduk. Yani eksi 4 logaritma 2x eksi 3 parantez içinde. Neyse burası 4. Şimdi buradaki 2'yi üzerine atacağız. Sırtına alacak bunları. Buradaki sayıları. Ne oluyor buradan? 2 üzeri eksi 4. Şuradaki logaritma artık gider. X eksi 3. Buradan ne geldi? 2 üzeri 4'ten 2 üzeri 4 yazayım buraya. Mesela burası ne geldi? 1 bölü 2 üzeri 4 nedir? 16'dır. Buraya 16 yazabiliriz. X eksi 3. Burası 16. Şimdi artı 3 olacak. Burası artı 3 olacak. 1 bölü 16 artı 3 x 16 19. Şimdi buradan çarpalım. 1 artı 16 çarpı 3 hesaplayalım. 48 mi ediyor? Bölü 16. Yani burası ne geldi mesela? Şurayı. Burası 48 pardon 49 bölü 16 geldi. X 19. Yani 49 bölü 16 ile 19 arasındaymış. Şurayı bir sileyim ben. Tamam. Şimdi başka hangi şuradaydık? Burada ne yapabiliriz? Şimdi burada 1 bölü 2 vermiş. Burada 2 üzeri x. Ben burada ne yaparım? Mesela buradakini eksili olarak yazalım. Yani 1 bölü 2 yerine 2 üzeri eksi 1 yazacağım. Eksiyle çarpacağım aslında. Eksi x artı 1 olur. Değil mi? Buradan ne geldi? 2 üzeri 2x eksi 1. Tabanlar aynı. Direkt yazalım o zaman. Bir de bu arada artan olduğu için yön değiştirmeyecek bunlar. Eksi x artı 1 büyük eşittir 2x eksi 1. Ne yapalım? Buradaki artı x diye alalım. Bunu da buraya alalım artı 1 diye. Burada 2 kaldı.
Burada 3 kaldı. 3x kaldı. Buradan ne yapıyoruz? 3'ü bölüyoruz. Böldüğümüzde ne olacak? 2 bölü 3 büyüktür, büyük eşittir x'ten. Yani x ne aralığında oluyor? Eksi sonsuz 2 bölü 3 kapalı aralığında oluyor. O yüzden cevabımız bu. Çözüm kümesi bu yani. Şimdi buraya bakalım ne yapacağız. Buradan şuraya devam edeyim. Burada 5 ya. Buradaki 5'i üzerine alacağız. Mesela 1'i üzerine alacak. 5 olacak o yüzden. Sonra x eksi 1 olacak. Burada eşittir var. 5'in karesinden ne geliyor? 25 artı 1 artı 1 ekle. Buradan 6 gelecek. Buradan 26 gelecek. Burada eşittir var. O yüzden ne oluyor? 6,26 aralığında, kapalı aralığında. Buraya bakalım. Buradan ne olacak? 1 bölü 2 ya. Burayı direkt karşıya atalım. Yani 2x eksi 4 büyüktür. 1 bölü 2'nin karesi oluyor. Şuradan yani burası ne geliyor? 1 bölü 2'nin karesinden 1 bölü 4 geliyor. Burayı eksi 4 ya artı 4 diye göndereceğiz. 2x büyüktür. Şuradan hesaplayalım. 4 kere 4 16. Bir daha 17 bölü 4. Şimdi buradaki 2 bölme olarak geçecek. Yani 8 olacak. Ne oluyor o zaman? 17 bölü 8 virgül 8 sonsuz, pardon, sonsuz aralığında. O yüzden böyle yani 17 bölü 8 virgül sonsuz aralığında çözüm kümesi vardır. Şuraya bakalım. Kaçıncı soru? 8. soru. Burada ne yapıyoruz? Hep üstteki yaptığımız işlemleri yapıyoruz. Farklı bir şey fazla yok. Şurada mesela biraz farklı, aşağıya doğru farklı olabilir ama hepsi benzer sorular. Şimdi buradan ne yapalım? Bunu sırtına alacak. Sıfırı sırtına alacak. Yani 2 üzeri 0 olacak. 2 üzeri 0 nedir? 1'dir. 1 küçüktür. X eksi 5 küçük eşittir 4. Şimdi buradaki 5 ne oluyor? Artı 5 diye geçecek. Yani 6 olacak. Burası x olacak. Artı 5 diye geçecek. Ne olacak? 9 olacak. Yani 6 ile, pardon, şuraya şey yapmadık hemen. Şurayı unuttuk. 2 üzeri 4 olacak değil mi? 2 üzeri 4 ile ne oldu? 16 oldu. Artı 5 diye geçecek. Burada 10, pardon, artı 5 diye geçecek. 16 ile 5'i toplayalım, ne geldi? 21 geldi. O yüzden 6 ile 21 arasında. Ancak şöyle yapalım. 6 ile 21 arasında 21 kapalı aralığında olacak. Şimdi buraya bak.